Hocam burada bak.
Başkan seçilmedi mi daha?
Burada burada. Şu şu.
Ya şimdi şunu söyleyeyim. Belediye başkanını vaat etmişin yanınızda bir de kaymakam geldi. Vallahi senin ikbalin ve nasibin çok açık.
Ama ben şöyle şey değil mi? Sınıf başkanı seçilirsem başkanı getireceğim mi dedi.
Evet. Dedi.
Şu anda seçilmedin henüz daha. Şu anda getirdin, o zaman seçilme ne olacak bu iş?
Ama Ama vaadi çok hızlı yerine geldi.
Vallahi.
Söz verdi. Belediye başkanı getireceğim dedi.
Öğretmenim gerçekten.
Vaatlerin arkasında duran bir başkan her zaman iyidir.
Evet.
Biz de yapacağız, elimizden geleni yapacağız.
Evet. Vaatlerini yerine getiren belediye başkanı da vaatlerini yerine getiren bir sınıf başkanı bir araya geldiler. Daha burada sırtları yere gelmez inşallah. Evet çocuklar, gözlerinizden öpüyoruz. İnşallah her isteğiniz böyle güzel bir şekilde gerçekleşsin.
Başkanım.
Evet, birazcık müsaade edelim. Hadi birazcık müsaade.
Hocam slogana ihtiyaç var mı?
Çocuklar evet, müsaade edelim.
En büyük başkan
bizim başkan! En büyük başkan! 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 En büyük başkan! Bizim başkan! En büyük başkan! Bizim başkan! En büyük başkan!
Hadi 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 hadi. Açılın, açılın.